Sizdeyiz abi. Evet, Akkoza stüdyolarından herkese merhabalar. Tekrar bir canlı yayından beraberiz. Bugün canlı yayın konuğumuz e, Tarsus'ta son günlerde adından sıkça bahsettiren e, ve bugün de olağanüstü e, performansıyla e, dikkatleri çeken sevgili Kubilay Hıdıroğlu. Atatürk Mahallesi Muhtar Adayı Kubilay HIDIROĞLU. Hoş geldiniz Kubilay Bey.
Hoş bulduk Sayın Çalışkan.
Şu an ayağınızın tozuyla Ticaret Odası'nın yönetim kurulu toplantısından geldiniz. Var mı Tarsus'la ilgili bir olağanüstü bir gelişme, olağanüstü bir durum?
Yani tabii ki var. Şöyle, şöyle ki malum ekonomik kriz hepimizin başında, tüm ülkenin başında.
Çok yönlü olduğunuz için soruyorum bunu. Aynen.
Onunla ilgili işte bazı yorumlar ve yeni gelen e, bir takım tebliğler, bunları tartıştık. İşte gerek finansa erişim, gerekse yatırımların bundan sonraki süreçte alacağı yol, izleyeceğimiz yol haritası, bunlarla ilgili görüşmeler yapıldı. E, tabii dörtte de sizin burada bu program olunca ben müsaade isteyip biraz ara verip e, gelmek zorunda kaldım. Çünkü bizim özellikle biz yönetime geldikten sonraki süreçte biz yönetim kurulu toplantılarımızı saat ikiden sonra ucu açık olarak planlıyoruz çarşamba günleri. Ne zaman biterse, çünkü iş olmasın diye.
Zaman mefru yok yani.
Bugün tabii özel bir şey var. Öncelikle sizin programınıza gelmek. Sonra çıktığımız bir yol var. Bu yolda yapacağımız işlerle ilgili adımları atmak. Bunlar e, var. Yani şu an her şey normal gibi gözüküyor ama malum herkesin başındaki kriz ve sorun bizde de var.
Aynen öyle. Aslında yönetim kurulu üyesi olduğunuz Ticaret Odası'nın çok başarılı e, çalışmalarına da biz şahit oluyoruz. Ö- özellikle organize sanayi bölgesiyle ilgili e, sizin dönemlerinizde yapılan işler zaten bunlar. E, O S B ile ilgili yapmış olduğunuz çalışmalar gerçekten kent adına takdire şayan bir konu. Sanırım az önce de yanınızda yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bir sayın milletvekilimiz vardı. Onlarla da herhalde oturdunuz, istişare ettiniz. Ee, başta söylediğim gibi açılışta çok yönlü bir kişiliğiniz var. Gerçekten Tarsus'a ve ülkeye katma değer sağlayan bir iş adamısınız aynı zamanda. Ee, yine çok muazzam bir sivil toplum örgütçülüğünüz de gündemde. Onun için e, ilk yani e, süreçte işte Kubilay Hıdıroğlu e, Atatürk Mahallesi'ne yani muhtar adayı dediklerinde e, şöyle insanlarda bir şaşkınlık oldu. E, ister istemez e, tabii ki ben de o şaşkınlığı ilk başta yaşadım. Çünkü bir daha söylüyorum yani olağanüstü bir yapınız var. Olağanüstü bir sivil toplumculuğunuz var, iş adamlığınız var. E, dediğim gibi katma değer sağlıyorsunuz. Yüzlerce çalışanınız var. Nereden çıktı Kubilay Bey bu olay?
Şimdi şöyle, esasında böyle bir iddiamız yoktu bizim.
Evet.
Ee, iki bin on üç yılında ikamet olarak taşınmış olduğumuz bir semt mevcut mahallesinden ayrıldı ve yeni bir mahalle oluştu. Buradaki yerel yönetici arkadaşlarımız bunu uygun gördüler. Tarsus'un en güzel mahallelerinden bir tanesi. Şu an oturduğumuz mahalle.
Gerçekten de öyle yani hakikaten.
Şimdi güzelliğin yanı sıra konan ismin güzelliği ve büyüklüğü bizi çok etkiledi.
Türkiye'de ilk mi o Kubilay Bey?
Yani sanıyorum birkaç tane daha olduğu var. Onunla ilgili net bir sayı arkadaşlar çalışıyor. Kaç tane var bu isme dair bir mahalle var mı yok mu? Onun, inan onu da bilmi-, çok bilmiyorum. Net değilim. Yani bu ülkenin kurucusunun adının konduğu bir mahallede yaşamak her şeyden önce bu ülkede yaşamak kadar bir gurur bizim için. O noktada da e, yerel yönetimlerde de hem onlara ayak uydurabilmek noktasında hem de ismi bu kadar büyük konulmuş bir mahallenin, bu ülkenin kurucusundan ismini almış bir mahallenin e, muhtar adaylığı sürecinde ya da muhtarlık seçimi sürecinde birazcık daha farklı bakış açısıyla kamuoyuna ve gündeme duyurulmasını istedim şahsım adına. Öylelikle muhtar adayı oldum. Tabii bunu izah etmekte biraz güçlük çektik, çekiyoruz da. Ama inanın çok fazla bir altında bir şey aramaya gerek yok. Ee, burada isminden dolayı, orada yaşadığımız e, semtten dolayı girdiğimiz bir şey, e, seçim olmuştu. Ya buna bir takım anlam yükleyenler de, yükleyen arkadaşlarımız da var, sağ olsunlar. Yani bunun bir adım, bir basamak, bir yol, buradan başlama, oradan başlama gibi falan düşünenler de oldu bizim.
Var mı öyle bir plan?
Yani şimdilik bunları konuşmak çok erken diye düşünüyorum. Ama niye olmasın?
Evet yani e, aslında Kubilay Hıdıroğlu'na baktığınız zaman e, ben de öyle düşünüyorum. Allah var. İlk aklıma gelmedi değil. Ama çok e, medeni bir cesaret biliyor musunuz? Yani çıkıp da e, bu ülkede işte Cumhurbaşkanı'na muhtar bile olamazsınız dediler.
Aynen. Aynen.
Yani e, muhtarlık e, sektörü de öyle bir konuma geldi ki e, aslında e, çok da böyle hafife alıp bir kenara koyulabilecek bir şey değil. Yani muhtar bir noktada halkla devlet arasındaki bir temas. E, bir de şu var e, Kubilay Bey, gerçekten Tarsus e, çok kadim bir şehir. Kadim bir şehir olduğu gibi de yeni yeni böyle işte mekanlar, mahalleler yaratılıyor. Bunlardan bir tanesi de Atatürk Mahallesi.
Doğru.
Şu an e, benim en çok önemsediğim mahallelerden biri Atatürk Mahallesi. E, şimdi bakıyorsunuz renkli bir kişi Kubilay HIDIROĞLU. E, yani insanların beklentisi şöyle on tık yukarıda. Yani siz muhtarlıktan öte. Yani o mahallede e, ben inanıyorum ki bir on tık yukarıda bir performans sergileyeceksiniz gibime geliyor. Çünkü istişarelerinizden de görüyorum ben onu yani. Neler yapacaksınız? Mesela mahallede ne, bugün ne yok mahallede yahut da yarın ne yapacaksınız?
Şimdi esasında bu mahallede olmayan bir şey yok plan çerçevesinde. Fakat yeni oluşmuş bir mahalle ve gelişmekte olan bir mahalle olduğu için Zor da bir mahalle. Yani en basit şu an kapalı kutu.
Kapalı kutu değil mi biraz?
En basit yol sorunumuz var. Fakat bu yolların yapılmamasıyla alakalı yerel idareyi de suçlayamıyorsun. Çünkü her yerde bir inşaat var.
Aynen.
İster istemez o inşaatlar, ne bileyim e, o kirlilik bu burada var, yaşanacaktı. Onun için biraz sabırlı olmak gerekiyor. Fakat bunun yanı sıra ortaya proje de koymak gerekiyor. En basiti e, orada bir esnaf topluluğu yok. Koskoca mahallede mesela açık iş yeri sayısı e, çok az, yani beş altıyı geçmiyor.
Evet.
E bu şu, bundan sonra çoğalacak. İşte o çoğalma noktasında bizim belirleyiciliğimiz ya da oraya konacak kriterlerin oluşması, ne bileyim e, gerekse yapılaşmada gerekse sosyal olarak e, belediyenin uygun gördüğü yerlerdeki e, uygun görülen tesislere katkı sağlamamız proje anlamında yapılabilir noktada, artı toplu olarak yaşanacak olan sosyal alanların planlanması, spor sahalarının planlanmasında biz yerel yönetime katkıda bulunabileceğimize inanıyoruz.
Ya ben gördüm projelerinizi, yani bir muhtarlıktan öte daha çok böyle e, yani devlet projesi, belediye projesi gibi maşallah.
Yani
Yani o konuda e, inşallah hayırlısı diyorum.
yani elimizden geldiğince, aklımızın erdiğince bir katkı sunmaya çalışacağız.
Evet.
Bir kere amacımız var.
Mahallede gördüğün en büyük eksiklik nedir Kubilay Bey? Şu an baktığın zaman, o gün herhalde drone'la da siz mahalleye şöyle bir yakından izlediniz, izleme şansınız oldu. Ee, ne görüyorsunuz eksik olarak?
Yani sosyal alan eksikliğimiz çok. Ya en basiti mahallemizde zaman geçirebileceğimiz bir yer yok. Yani, yani e, bunun adının ne olduğunu çok net bilemiyorum.
Hakikaten o yok ama.
Şu an koyamıyorum ama e, bir topluca bir toplanabileceğimiz, ne bileyim işte e, öğleden sonra bir çay kahve içebileceğimiz bir, bir yerin yerin eksikliği var. Ha tamam, şu an yeni kurulan, yeni oluşan bir mahallede bunlar gayet doğal. Ama mesela bununla birlikte o mahallede inşaat yapan, projesi olan gerek müteahhit firmalar gerekse şahıs firmalarında ilgili arkadaşlarla yaptığımız konuşmalar ve toplantılarda hep bunun eksikliğini ben vurguladım. Yani daha çok sosyal alan, <clears throat> oranın bir çekim merkezi. Bugün şehir son on yıldır hep doğu, daha doğru kayıyor.
Tabii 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 tabii.
Fakat e, biz sadece orada yerleşim olarak varız. En basiti mahallemizde tansiyon ölçtüreceğimiz bir yerimiz yok. Ya ecza, ec, yok, eczanemiz bile, bile yok.
Sağlık ocağı yok değil mi? Eczane bile yok değil mi?
Yani enteresan bir şey.
Hmm.
Gece yarısı birinin başına acil bir durum gelmiş olsa e, gideceğimiz en yakın sağlık merkezi şehrin bir başka tarafı. Ya o noktada e, bunların planlanması ve takip edilmesini istiyorum. Özellikle yapmak için de elimizden geleni yapacağız. Yani çok büyük eksiklik.
Bugün İl Sağlık Müdürlüğü'yle de herhalde bir temasınız oldu.
Var.
Oraya bir istasyon kurulma. İstasyon da yok herhalde değil mi? yüz on iki istasyonu da yok.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Vallahi gerçekten çok önemli aslında bunlar. Ee, Teşekkür ederim, sağ olasın. Yani dediğiniz gibi orada bir sosyal e, bir tesisin mutlaka olması lazım. Çünkü hakikaten mahalleye girdiğiniz zaman yani şöyle oturacağınız bir kafe de yok. Hiçbir şey yok.
Hiçbir yer.
Kaç yıl oldu o mahalle kurulalı Kubilay Bey?
Şimdi ben iki bin on üç yılında bu mahalleye taşındım.
Oturdunuz, evet.
Teşekkür ederim. iki bin on üç yılından önce orada bir tek ikametgah yeri Konak sitesi var. Tarsus'un en eski ilk site şeklinde Konak sitesiydi.
İlk apartmanı da oydu herhalde zaten orada. Konak'ta, evet. Hı hı.
Ee, onun yanında mahalleye çıkarken sağ tarafta dört katlı binalarımız vardı.
Doğru.
Sonrası Ahmet Bostan evleri oluştu. Sonra diğer yerler mantar gibi zaten çoğaldı. Biz bile yani orada oturan bir insan, e, mahalle sakini olarak e, bu kadar hızlı dolacağını, bu kadar hızlı gelişeceğini hiç tahmin etmedik.
Siz kaç yılından beri otur?
iki bin on üç.
iki bin on üçten beri, evet.
iki bin on üç yılında. Ondan sonraki süreçte şaşkınlıkla da takip ettik. Ve şu anki geldiğimiz durum ki görünen lüzum üzerine belediye burayı ayırmış. Mahalle yapmış. Biz de görünen lüzum üzerine <laughs> buraya <laughs> gördüğüm lüzum üzerine ben de muhtar aday oldum.
Gördüğüm lüzum üzerine aday oldum. Evet. Evet ya çok sempatik de bir yanınız var aslında.
Bu arada
Yani e, şöyle baktığınız zaman e, sizi hiç kimse bir yere oturtturamıyor. Yani siz her kesimden, her e, işte toplulukla çok da böyle işte dostça, arkadaşça bir yapınız var. E, o yüzden gerçekten renkli geçiyor. Yahut da renkli geçecek diye düşünüyorum ben o seçimi. Bir de bugün billboardlarınızı gördüm. Yani bir belediye başkanı adayı olduğunda bu kadar billboard yoktu yani. O, o civarda öyle bir billboard görmedim ben yani.
o şu sebepten oldu.
Hmm.
Ee, biliyorsunuz bir buçuk iki senedir ülkede pandemiyle ilgili bir sıkıntı yaşıyoruz.
Aynen öyle.
Şimdi pandemi sürecinde hastalığın bu kadar kol gezdiği bir süreçte bu tip işlerin propagandasını yapmak da bir zorluk.
Temas noktasından tabii.
Tabii. Yani mümkün olduğumuzca temastan kaçınmamız gereken bir zamanda yaşıyoruz.
Aynen öyle.
En basiti ben oğluma bir buçuk senedir sarılamamışım.
O da kötü bir şey tabii ki.
Yani bu sadece bende değil, hepimizde olan bir şey. Şimdi bu noktada binalara girmek, ne bileyim kapılara çalmak, gitmek, gelmek çok zor bir hale geldi.
Çay içmek, çaya davet etmek.
İkincisi mahalle çok büyük. Ee, bir de muhtarlık seçimi enteresan bir seçim. Ben de yeni öğrendim. Aday olma noktasında usulü olmayan bir seçim. Muhtarlık için müracaat etme şekli yok. Muhtarlığın bir usulü yok. Seçim usulü yok. Ama muhtar seçilmenin bir usulü var.
Hmm.
Öyle olunca propaganda yapma şansımız çok sıkıntılı ve süre çok dar. Kendimizi tanıtmamız, bildirmemiz, insanların bizim bu işe talip olduğumuzu duymaları noktasında başka bir seçenek bize bırakmadı bu iş.
Bir de e, bu bir öz eleştiri belki. Ben kendi bulunduğum sitede bunu yapmadım, yaptırmadım. Ama birçok muhtar adayı var bizim mahallemizde.
Kaç tane var biliyor musun?
Yani şu ana kadar bize intikal eden resmi olarak on kişi e, olduğu söyleniyor.
On. On kişi. Hı.
Tabii asparagas bir sürü şey duyuyoruz kamuoyunda, işte on yedi kişi var, yirmi beş kişi oldu, otuz falan, böyle bir şey yok. Yani bildiğimiz on civarında arkadaşımız bu işin içerisinde. E, fakat maalesef e, her bina ya da her siteden bu arkadaşlarımız oturuyorlar. Bir başka muhtar adayının o sitede herhangi bir broşür dağıtması ya da kendini tanıtması ile ilgili engellemelerle karşılaştık biz.
Yok artık ya. Yok artık.
Mesela benim bulunduğum sitede ben evimin önünde sürekli görürüm muhtar adayları arkadaşların bu işte broşürleri vardır, resimleri vardır.
El ilanları var.
Ellanları bunları alır bakarım. Yani bu böyle olmak zorunda. Maalesef biz bu konuda engellendik.
Aa,
Öyle olunca da böyle bir çıkış yapmak zorunda kaldım. Yani yoksa biraz da abartılı da olmuş olabilir ama insanların bizi tanıması, beni ve ekibimi bilmesi noktasında böyle bir yola başvurduk.
ayıp ama yani.
Biraz daha temiz olacağına, biraz daha çevreye duyarlı olacağımıza dikkat çekmek de istedim. Yoksa el ilanı, broşür, farklı şeyler çevre kirliliğinden başka bir şeye de yaramıyor. Belli bir süreden sonra itici de oluyor. Böyle uygun gördü bir ekibimiz var. O ekip bu şekilde yaptılar ve çok da güzel oldu. En azından yani genel seçimin olmadığı, efendime söyleyeyim belediye seçimlerinin olmadığı bir şeyde bir seçim atmosferi de oluşmuş oldu.
Evet, bayağı dikkat çekti çünkü yani. Bayağı dikkat.
E insanımız da sanki Okan Bey seçimi biraz özlemiş gibi yani.
Ben de öyle hissettim.
Ya, yani
Yani Tarsus'ta <laughs> zaten sizden başka da şu an çalışan yok gibi herhalde.
yok var.
Yani muhtar adayları anlamında söylüyorum.
Evet, evet, evet.
Diğer muhtar adayı arkadaşlar da çalışıyorlar. Yani onun dışında siyasi bir çalışma olmadığı için bu muhtar, Atatürk Mahallesi muhtarlık seçimi sanki bir e, hazırlığın ön antrenmanı oldu bu.
Evet.
Yani bir ön antrenman oldu bu. Peki endişeniz var mı? Yani vatandaş sandığa gidecek mi Kubilay Bey? Biraz sıkıntılı bir süreç çünkü yani tek seçim.
Evet. Bence gitmeleri lazım.
Değil mi?
Yani çünkü bizim e, reklam panolarımızda da var. Muhtar demokrasinin temel taşıdır.
Aynen öyle.
Yani muhtarlık müessesesi bir kurumunun tarihçesi bin sekiz yüzlü yıllara dayanıyor. Yani tabii bu kadar ki geçmişi kuvvetli olan bir müessesede özellikle böyle bizler gibi sonradan mahalle olmuş, Ve ara seçimle seçimi yapılacak olan mahallelerde demokrasinin daha iş, iyi işleyebilmesi noktasında katılımın çok olmasını arzu ediyorum ben.
Allah Allah.
Ve bu noktada yerel yönetimlere ve belediyeye çok ciddi iş düşüyor. Yani bu mahalleyi böldük, bir mahalle yarattık, adını bu ülkenin kurucusundan aldık. Ama bunun da seçimine insanların duyarlı olup gidebilmesi için demokratik tavır koyup ve seçime insanların katılmasını teşvik etmesi lazım.
Demokratik bir tavır koymak lazım aslında.
Yani bu sadece adaylarla alakalı bir şey değil. Oradaki yaşayan herkes vatandaşlık görevi olarak bunu bilip gidip oyunu ama bir başka arkadaşımıza, ama bize, ama adaylardan herhangi birini tercih edip kullanması lazım. Benim arzum üç bin beş yüz civarında seçmeni var mahallenin.
Oo, bayağı varmış. Bayağı. Çamlıyayla nüfusunun seçmeni kadar, Çamlıyayla kadar seçmeni var ya.
Yani e, yoğun bir katılım olmasını ben şahsen arzu ediyorum ve katılımın da olacağını düşünüyorum.
Alıyor musunuz o hissiyatı?
Evet, alıyorum.
Yani vatandaşlar sandığa gidecek.
Gidecekler.
Peki orada ekstra bir şey göreceğiz mi sandıkta? Biz Kubilay Hıdıroğlu sürprizi göreceğiz mi? Yani sandığa giderken ne bileyim ben işte davullar, zurnalar bir şeyler olacak mı?
Ne gibi?
Çünkü çok renkli bir kişiliksiniz yani hakikaten olduğunuz yere e, enerji veriyorsunuz ya.
Yok. Teşekkür ediyorum. Yani olması gereken her şeyin yapılacağına e, ben garanti verebilirim.
O da seçimlerinde oluyor ya böyle işte döner möner dağıtıyorlar falan. <laughs>
Evet, şimdi orada ister istemez e, biraz da onunla ilgili bilgi vereyim.
Hmm.
Okulumuzun şey mahallemizin içerisindeki bir okulda olacak bu seçim.
Seçimde.
Evet.
Ha, okul var değil mi orada? Hangi okul vardı ya Ahmet orada?
Var tabii.
Rasim Dok, Radal, Radal, ha, Radal.
Rasim Radal, Rasim Dokur Anadolu Lisesi'nde olacak bu seçim.
Hmm.
Muhtemelen başka bir yer öngörülmezse. Ee, on iki adet sandık kurulacak bu seçimde. Çünkü yasa gereği üç yüz kişi bir sandıkta oy kullanıyor.
Hmm.
üç bin beş yüz bölü üç yüz dediğimiz zaman on iki sandığa tekamül ediyor. Bu on iki sandığa her ne kadar muhtarın bir usulü yoksa da seçimin bir usulü olduğundan dolayı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsili olan siyasi partiler müşahit atacaklar.
Ha, tüm siyasi partiler.
Tüm siyasi partiler.
Mecliste grubu bulunanlar mı, bulunmayanlar da dahil mi?
Grubu, grubu bulunanlar.
Grubu bulunanlar.
Yani beş siyasi parti orada.
Kaç kişi atacaklar onlar Kubilay Bey?
Her bir sandığa bir kişi. Yani toplam her siyasi parti on iki müşahit atacak.
Oo.
Yani, e, öyle olunca bu bir muht-, bu bir muhtarlık seçiminden çıkıyor. Seçim usulü normal milletvekilliği ve belediye başkanlığı seçimi gibi oluyor ama adayın usulü yok.
Ha, adayın usulü.
Yani o, o
Ama partiler de yani e, birazcık hareketleniyor işte muhtarlık seçiminde.
yani evet, bilmiyorum yani siyasi partiler bu işe ne kadar etkin, ne kadar e, ilgi gösteriyorlar bilmiyorum.
Kulak kabartıyorlar, ben duyuyorum.
Öyle mi?
Kulak kabartıyorlar, ben duyuyorum.
Yani bilmiyorum, biz siyasi bir kimlik olmadığımız için o işin o yönünü çok bilmiyoruz.
Aynen öyle.
Biz herkesin oyuna talibiz Okan Bey. Yani e, burada parti gütmüyoruz.
Partili, partisiz, orada yaşayan herkesin oyuna talibiz. Çünkü ortak paydamız Atatürk Mahallesi.
İsmi de çok güzel ama ya.
Evet, evet. Yani bu
Yani e, hakikaten ismi çok. Nerede oturuyorsun? Atatürk Mahallesi'nde oturuyorum. Yani güzel bir isim. Ee, çıktığınız yolda ben başarılar diliyorum. Ee, peki bu yaklaşık bir aylık çalışma sürecinde böyle sizde çok tatlı hatıralar, anılar bırakan güzel hadiseler yaşadınız mı? Var mı öyle?
tabii var. Ee, yani birçoğu var.
Mutlaka vardır yani nelerle karşılaşmışsınızdır.
Ee, hatta bizim bir kere bu işi yöneten, yani bu işin propagandasını ve reklam kısmını yöneten bir ekibimiz var. Yani bir burada bir mutfak var. Bir kere her şeyden önce o mutfakta çalışan arkadaşlara ben teşekkür ediyorum.
Tabii ki mutlaka vardır. Mutlaka vardır.
Ee, mesela bizim sosyal medyadaki olan sayfalarımız, gerek Facebook gerek Instagram. Mesela bunları ben yönetmiyorum. Bunu yöneten bir ekibimiz var bizim.
Hmm.
Ve profesyonel bir yardım alıyoruz.
Hareketli de bir sosyal medyanız var maşallah.
Evet, orada e, bir profesyonel ekip var. Şimdi bunlardan dolayı birçok yerden farklı telefonlar alıyoruz. Yani e, uzun yıllardır görmediğimiz, işte geçmişte kader birliği yaptığımız, bir takım yollarda beraber yürüdüğümüz arkadaşlarımız bizim böyle bir şeyin içerisine girdiğimizi duygulanaraktan gece yarısı, gündüz, telefonla, maille bir şekilde bize ulaşıp mahalleleri, mahallemizde yaşayan insanlardan akrabalarının olduğunu, işte filanın orada olduğunu, bunun orada olduğunu diye bir ilgi var.
Hmm.
Ve bu her geçen gün çoğalıyor, beni de çok mutlu ediyor.
Tabii ya bir birikim yani sonuçta biriktiriyorsunuz yani.
Evet, ondan şunu anlıyorum. Yani ben elli yaşındayım Okan Bey. Bir fil yirmi yaşından bu tarafa otuz yıldır bu memleketin her türlü sivil toplum hareketinin içerisinde bulunmuş bir adam.
Evet biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Yani oradaki birikimlerin dönüşlerini görüyorum şu an.
Tek sermayem insan mı diyorsun yani?
E tabii biriktirmişiz.
Biriktirmişiz yani.
Yani e, siyasetin de sermayesi insandır.
Ke- Kesinlikle tabii ki.
Yani bu bu şekilde devam eder. O noktada ben bundan da gurur da duyuyorum. Yani hiç görmediğim, tanımadığım, uzun yıllardır bir araya gelmediğim arkadaşlarım arıyor, arıyorlar. Hatta bugün ofiste bir Ankara'dan bir arkadaşım gelmiş. O da bu seçim çalışmalarını destek.
İsmini vermeyeyim ama çok kıymetli bir bürokrat.
<laughs> Evet, destek olmak için.
Gerçekten e, Türk ekonomisi açısından ciddi projeleri, programları olan bir bürokrat.
Evet, o da hafta sonunu bağlamış. İşte bugünden hafta sonuna üç dört gün. Şimdi işte onunla da görüşeceğim. Yani bu bizim için bir heyecan oldu. E, Mini bir seçim oldu. Yani üç bin beş yüz kişinin oy kullanacağı bölge küçük bir bölge değil.
Değil.
İnşallah hakkımızda hayırlısı olur. Hayırlı olursa bize nasip olsun diyoruz. Hayırlı olmayacaksa da hiç gereği yok yani. Bu kadar net.
Kesinlikle. O gün sosyal medyanıza şöyle bir göz atarken programdan önce dedim bir bakayım ne var ne yok diye. Çok hoşuma giden bir görüntü vardı orada, bir fotoğraf vardı orada. Annenizden babanızın ziyareti vardı. Yani gerçekten çok hoşuma gitti. Yani bunu üst düzey siyasilerde görürdük. Yani bir annenin bir babanın gidip evladının işte yanına, ofisine, artık nereyse orası bilmiyorum. Orada ne diye geldi aileniz size? Destek mi? Ne dediler? Ne yaptınız? Çok güzel bir fotoğraftı çünkü o.
Şöyle, babam ve annem benim hayatım boyunca hep arkamda durdular.
Allah sağlık versin.
Yani çok kötü dönemlerimde de ben ailemin desteğini her zaman yanımda hissettim. İyi dönemlerimde de hissettim. Şimdi bir anne babadaki, e, özellikle o yaşta, benim anne babam seksen yaşlarında civarında.
Allah ömür versin.
Yani kendi çocuklarının bir fotoğrafının bir yerde görülmesi yaşlı insanları biraz farklı etkiliyor.
Hmm. Duygulandırıyor da.
Duygulanıyorlar. Ee, bir de biz bu arada birkaç ay önce bir kardeşimizi kaybettik. Ondan dolayı da bir hassasiyet var ailede.
Allah rahmet eylesin. Evet.
E, o yüzden annemle babam hem bana bir hayırlı olsun demek için gelmişlerdi. E, ziyaret ettiler. Bizim Tarsus'taki iş yerimiz sebze halinin içerisinde.
Hmm.
Orada iş yapıyoruz. E, sağ olsunlar destek mesajlarını verdiler. Tesadüf o günde işte kandile vesile, o gün kandil günüydü.
Aa, ne kadar güzel.
Normal, normalde hep ben kandilde onlara giderdim. Bu sefer onlar tersini yaptılar, bana geldiler. O fotoğraf da öyle oluştu. Ben onları yonca derken.
Ben, benim çok hoşuma giden fotoğraflardan bir tanesiydi o. Gerçekten çok önemsedim. Ee, Kubilay Hıdıroğlu, başta söylediğim gibi çok renkli bir kişiliğe sahipsin. Ee, biz bu muhtarlık seçiminin sonucunu çok büyük bir merakla, e, beklediğimiz gibi süreci de büyük bir merakla e, takip ediyoruz. İnşallah sizler için hayırlı olur. Ee, İnşallah başarılı olursunuz. Diğer arkadaşlarımıza da başarılar diliyoruz. Onlar da inşallah çıktıkları yolda muvaffak olurlar. Var mı ekleyeceğiniz bir şey Kubilay Bey? Fazla da tutmayayım çünkü telefonunuz da durmuyor, bekliyorlar.
Evet. Valla biz de merak ediyoruz işin açığı bu seçimin sonucunu. Ee, bu seçim, sadece şunu söyleyeyim size Okan Bey, samimiyetimle. Bu bir basit bir muhtarlık seçimi değil. Bir kere bunun altını net çiziyorum. Bu bir baş...
Dış güçler işi de değildir herhalde canım.
Hayır. Bu, bunu öyle görmemek lazım. Bu iyi bir seçim olacağına inanıyorum. Evet. Çok sürpriz bir sonucu da olabilir.
Evet. Var mı endişeniz?
O yüzden ne gibi?
Yani kaybetme gibi.
Şimdi seçimlerin hepsinde Okan Bey kaybetme olasılığı vardır.
Kazanma, kaybetme.
Kazanma olasılığı da vardır. O yüzden ben kazanırım, kaybederim demiyorum. Herkese eşit şans tanıyorum. Herkese de başarılar diliyorum. Diğer aday olan arkadaşlarımızın da hepsi birbirinden kıymetli. Mutlaka buraya bir katkısı olabilecek, projesi olabilecek arkadaşlar. Çünkü herkes bir iddiayla çıkıyor bu işin içerisine. Bizim de bir iddiamız var. İnşallah bu iddia altı Aralık, altı Mart'tan sonra altı Mart'tan sonra hayırlı bir şekilde olur, göreceğiz, yaşayacağız.
Ama çok hareketlilik getirdiniz ya Kubilay Bey. Yani inanılmaz bir hareketlilik geldi. Şu an Tarsus'ta sanki belediye başkanlığı seçimi yapılacak yani. Ee, o yüzden merakla takip ediyorum. Peki diğer adaylardan e, var mı böyle arayan, soran, birleşme yahut da işte bir araya getirelim, birleşin gibi çalışmalar oldu mu hiç? Taktik oldu mu?
Olm-, olmadı.
Olmadı öyle bir şey.
Yani e, e, diğer adayları da çok tanımıyorum.
Herkes çıktı yolda devam.
İçlerinden tanıdığım bir, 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 bir iki arkadaşımız var.
Benim bir arkadaşımız var.
Onlar da zaten birbirimize başarı dileklerimizi sunduk. Ee, en nihayette o mahallede yaşıyoruz. Hep beraber komşuyuz.
Yani
Birbirimize merhaba diyoruz. Benim özellikle bu seçim sürecinde herhangi bir kırgınlık, dargınlığın olmaması noktasında kendim ve ekibime özel telkinim var.
olmaz. Olmaz.
Zaten seçime de burada bir şey kalmadı. yirmi beş gün var. Ee, yirmi beş gün sonra zaten her şey netleşir. Biraz bu kadar kısa sürede olması hem avantaj hem dezavantaj. Ya bizden daha önce çıkan arkadaşlar var bu yola. Biz biraz sonradan girdik bu oyuna ama kötü değiliz, iyiyiz.
Ama arayı bayağı bir kapattınız ya. Şu an maşallah.
Yani
Yani dediğim gibi başta yani belediye yahut da genel bir iktidar <laughs> seçimi gibi bir seçim oldu Atatürk Mahallesi. Peki Kubilay Bey, çok teşekkür ediyorum.
ben, ben teşekkür ediyorum.
Zaman ayırdınız. Ee, İnşallah başka bir programda yine birlikte olacağız.
Bizi davet ettiniz. Öncelikle size ve aynı zamanda Akkoza Medya grubuna ve diğer arkadaşlarımızın hepsine teşekkür ediyoruz. Çünkü sizler olmamış olsanız bu tip seçimlerin ya da bu tip organizasyonların değeri olmayacak.
Sağ olun.
Yani buraya bir değer katıyorsunuz.
Sağ olun.
O yüzden size de çalışmalarınızdan dolayı başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Evet, e, konuğumuz Atatürk Mahallesi Muhtar Adayı Sayın Kubilay e, Hıdıroğlu'ydu. Kendisine zaman ayırdığı için teşekkür ediyoruz. Çok renkli bir kişiliğe sahip Kubilay Hıdıroğlu. Tarsus'ta sevilen, sayılan, çok da kıymet e, verdiğimiz, gördüğümüz bir arkadaşımız. Renkli bir kişilik olduğu gibi çok yönlülüğü de her zaman bizde takdir toplamıştır. Başta yayının başında söylediğim gibi işte bu ülkeye, bu kente katma değer sağlayan birçok sivil toplum örgütte ve birçok kuruluşlarda görev almış ve bu kent için adım atmaya e, ant içmiş ve adım atmaya da devam eden bir arkadaşımız. Sayın Kubilay Hıdıroğlu'na başarılar diliyoruz. E, Atatürk Mahallemizin inşallah birçok eksiklerinin de giderilmesi için bir vesile olması dileğiyle herkese iyi akşamlar diliyorum. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Funky what, mate?